Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kafa topu oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayacağız. İlk karakterimizi seçelim. Evet arkadaşlar. Hemen. Tamam. Çık. Arkadaşlar başlıyoruz. Hemen. Tamam tamam tamam. Başlayalım arkadaşlar. Sesini kıs. Sesini kıs.
Bana ne?
Başlıyoruz arkadaşlar. on altı on altı seviye arkadaşlar.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve, ve işte ilk gol.
Gol.
Süper gücünü erken kullandı. Durum bir bir. Havadan vurdu. Direkten kendi kalesine attı. Rakibinin altından gol peşinde. İnanılmaz bir gol.
Gol.
Nefis.
Arkadaşlar bot geldi yanımıza.
Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Bunu da oyunu yanlış anlamış olur. Çekişme had safhada. Mişin mükemmel bir kafa golü. Ve şimdi kale kocaman oldu. Ceza sahası. İşte gol. İşte gol. Top ağlarla buluştu.
Gol. Arkadaşlar size skoru görün.
Yerden sert vuruş. Kafa vuruşuyla gol geldi. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Gol!
Arkadaşlar altı dört ben yeniyorum.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Boşa özel güç harcamamak için gol geldi. Gol geldi. Yerden bir şut. İşte bu kadar.
Gol. Arkadaşlar sekiz dört yeniyorum.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Kafayla topu uzaklaştırdı. kırk beş saniyeyi doldurdu. Top ağlarla buluştu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Mağlup oyuncu erken pes etti. Kafayla şut çıkardı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Maçın son otuz saniyesi. Direkten döndü. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Arkadaşlar bu arada benim bugün doğum günüm.
Acaba oyuncu... Yok böyle bir gol.
Kutlarsanız abone olursanız çok sevinirim.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Vücudunu siper ediyor adeta. Sürekli doksanı görüyor. Maçta son on saniye. Kale direğini akıllıca kullandı. Son saniye bir kafa ve gol!
Gol. Adam ol.
Kafasıyla vurdu. Topu kafasında sektiriyor.
Maç bitti arkadaşlar. Bu kadardı.
İşte son düdük.
Görüşürüz. <clears throat> Allah'a emanet olun.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl kapatıyoruz? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Ya şuradan bak şu kaydede.